Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'd. Değerli abilerim, sevgili kardeşlerim, pek muhterem ablalarım ve bacılarım. Bugün sizlere Ummul Habais'ten, yani pisliklerin, kötülüklerin anasından bahsedeceğim. Bu pisliğin adı içki. Arapçasıyla hamr veya muskir, Türkçesiyle içkinin haram oluşu Kitabullah, Sünnet-i Resulillah ve icma-i ümmet ile sabittir. Allah'ın kitabından deliline gelince Maide suresinin 90 ve 91. ayet-i kerimeleridir. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. İnnemel hamru. İçki. Vel meysiru. Kumar. Vel ensabu. Dikili taşlar. Vel ezlamu. Fal okları. Ricsun min ameli şeytan. Şeytan işi birer pisliklerdir. Fectenibuhu leallekum tuflihun. Onlardan kaçının ki felaha, yani kurtuluşa eresiniz. İnnemâ yuridu şeytanu en yuqi'a beynekumul adâvete vel bagdâ. Muhakkak o şeytan var ya, o sizin aranıza düşmanlık ve kin sokmak ister. Peki ne ile? Fil hamri vel meysiri. İçki ve kumar ile. Başka ne sokmak ister? Ve yasuddakum an zikrillahi ve anis salah. Allah'ın adını anmaktan ve namazdan da alıkoymak ister. Fehel entum muntehun. Artık vazgeçersiniz değil mi? Hadislerden deliline gelince müteaddittir. Yani bayağı fazladır. Ben bir iki tanesinden örnek vereyim inşallah. En meşhur hadis bildiğimiz Hazreti Osman radıyallahu anh'tan rivayetle gelmiştir. İctenibul hamr. İçkiden sakının. İçkiden kaçının. Fe inneha ummul habais. Çünkü o pisliklerin, bir diğer rivayetle kötülüklerin anasıdır. Yine bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kullu muskirin hamrun. Sarhoşluk veren her şey hamırdır. Ve kullu muskirin haramun. Yine sarhoşluk veren her şey haramdır. Ve men şeribel hamre fid dünya. Kim o içkiyi dünyada içer de femate, ölürse, ama nasıl? Ve huve yudminuha. Ona devamlıyken, yani ona bağımlıyken ölürse, lem yetub, hele bir de tevbe etmemişse, lem yeşrabha fil ahire. Ahiretteki şarabı içemez. Yani Kevser şarabından bahsediyor. Tabi burada içkinin içilmesinden çok bahsetmiş gibi olduk. Lakin bilelim ki içkinin ticareti de haramdır. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem içki konusunda 10 kişiye lanet etmiştir.
İçkiyi sıkana, kendisi için sıkılana, içene, taşıyana, kendisi için taşınana, içirene, satana, parasını yiyene, satın alan ve kendisi için satın alan 10 kişiye Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem lanet etmiştir. Rabbim muhafaza buyursun. Tabi içkinin haram kılınışındaki ana sebep, yani bu şeriat hükmünün maksadı aklın izale olmasıdır. Aklı götürmesi yani. İslam dini de pek bilinir ki 5 hususa çok önem vermiştir. Bunlar aklın korunması, sıhhatin yani sağlığın korunması, malın korunması, ırzın korunması ve kesin kes dinin korunmasıdır. İşte içki bu 5 şeye de müdahale eder. Aklı izale eder. Yani üstüne örtü örter. Sıhhati bozar. Çok malumdur günümüzde. Malı da gerek israf cihetiyle yok eder. İşte bu üçünü zaten koruyamayan insan ırzını ve dinini de tehlikeye düşmekten kurtaramaz. Rabbim muhafaza buyursun. Antiparantez şunu da belirtelim. Uyuşturucu da bu hükme dahildir. Yani içki deyince sadece sıvı şeyler aklımıza gelmesin. Burada aklı izale etmesidir maksat. Uyuşturucu da aklı izale eder. Bugün başımızdaki büyük beladır. Rabbim muhafaza buyursun. Önümüzde bir gece var. Bu gece ki yılbaşı gecesi diyoruz buna. İçinde nice günahlar işleniyor. İşte bu Ummul Habais dedik ya, kötülüklerin anası. Bu gecede ziyadesiyle tüketilmekte. Ve ziyadesiyle tüketildiği için birçok günaha da kapı aralamakta. Emri bil maruf, nehy anil münker kaidesi gereği. Önce kendimizi, sonrasında ailemizi ve çevremizi bu geceden ve bu gecede işlenen bütün günahlardan, pisliklerden uzak tutalım. Kendimizi ve ailemizi, çevremizi muhafaza edelim. Bu günahlara inşallah düşmeyelim. Allahu Teala Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem ile ahirette bizi Kevser şarabını içenlerden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.